Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yağ yeşili yazmamla karşınızdayım. Bu yazmama yaptığım oyaları çok beğeniyorsunuz diye bir süre böyle standart bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Renkleri aslında hep söylüyorum ama yine söyleyeyim. Yazmamın yağ yeşili olduğunu söylemiştim. Cenk marka. 197 Altın Başak, 41 numara Altın Başak, 356 ve 639, hepsi altın başak. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Ben böyle geniş geniş iki zincirle tığlıyorum arkadaşlar. Yazmamın kalitesini her videoda söylüyorum. Zaten söylememe de gerek yok. Görüyorsunuz hiçbir deliklenme yok. Evet. Tığ olarak 21 numara tığ kullanıyorum. Oyaya yeni başlıyorsanız 21 numarayı size tavsiye ederim. 22 numara bunun bir tık incesi. Ben oyaya yeni başlamadım ama rahat oluyor diye bunu kullanmak istiyorum. Şimdi sizinle modelime başlayacağım. Şöyle alayım yazmamı. Şurada bir model denemesi yapmıştım. İpim kalmış orada. Evet, şöyle yakınlaştıracağım. Önce İpimi bir ayarlayayım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeden görüntü ayarını değiştirebilirsiniz. En yüksek kalitede çekimlerimi yapıyorum. Ayrıca videolarınızda altyazı varsa yine sağ üst köşede CC yazan yere tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Evet, bakın tığıma bir defa doladım. Şöyle tığ battımdan giriyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, çıktım. Üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp kapattım. Bir zincir çektim araya. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Yine 1, 2, 2 alarak çıktım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bu çimeni zaten biliyorsunuz. Bir defa dolayıp 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi burayı uzatmayacağım. Böyle devam ediyor. Bir defa doladım.
Sıradakine girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Çevirdim şöyle oyamın tersini. Hemen bir önceki trabzanın tepesindeki 4 zincirlik alana batıyorum. Kapatıyorum. Çevirdim ön yüzü. Bir sık iğnesiyle buraya girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. 12 zincirimi yuvama kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Zincirlerimizi mümkün oldukça sımsıkı çekelim arkadaşlar. Evet, tığımdan çıkardım. Buradaki 12 zincirden girdim bakın. İçinden girdim. Buradan ilmeğimi alıyorum. Alamadım bir tane ilmek. Evet, ilmeğimi bakın aldım. Buradan geçirdim. Bir düğümlüyorum bunu buraya. Bir de bu aradan geçiyorum. Kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bu tepeye batıyorum. 8 zincirimi buraya kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvaya girdim. Kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yuvama girdim. 12 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bakın ilmeğimi bıraktım. 12 zincirlik alandan geçtim. İlmeğimi aldım. İçinden geçirdim ve kapattım. Bir de bu aradan geçtim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tepe kısma batıyorum. 8 zincirimi kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 8 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım.
Yanına bir de sık iğne yaptım. Bir de şu alttaki trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Şimdi bu şekilde vermek istediğimiz arayı yapacağız. Şöyle bir göstereyim. Ben şimdi vermek istediğim arayı yapıp bir defa daha bu zemini, bu yaprakları göstermek istiyorum. Evet, bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ara verdim. 12 tane aradan sonra bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Yine 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip bir önceki çimenin tepesine kapatıyorum. Ön tarafı çevirdim. Bir sık iğnesiyle yaptığım yuvaya giriyorum bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sımsıkı zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. 12 zincirimden bakın bu şekilde giriyorum. İlmeğimi alıyorum. İçinden geçirip burada bir düğümlüyorum. Bir de bu aradan girip düğümlüyorum. 1, 8 zincir çektim. Bu tepeye batıyorum. O kadar sıkı kapatmışım ki batamıyorum. Tepeye batıyorum. Düzgün bir şekilde batarsak iyi olur. Battım. Buraya 8 zincirimi kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvama kapattım 8 zincirimi bakın. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yuvama girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. 12 zincirimin içinden geçtim. İlmeğimi alıyorum.
İlmeğimi aldım, geçtim, düğümledim. Bir de bu aradan geçiyorum, düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tepe kısma 8 zincirimi battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Yanına bir sık iğne, bir de alttaki trabzanın etrafından dolanıp kapatıyorum. Bir zincir çekip çimene devam ediyorum. Şöyle bir göstereyim size yaptığımızı. Bakın böyle yaprakların tepesine 8 zincirlik yuvalar yaptık. Bir tane de buraya yaptık. Tabi bunlar zincir oyası olduğu için ütülenmeden güzel görünmez. Evet, şimdi hemen şunun bir tane çiçeğini size göstermek istiyorum. Çünkü diğerleri hep aynı olacak. Hemen şunu göstereyim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Yazmamızın yine ön yüzündeyiz. Buradaki 8 zincirlik yuvamdan girdim bakın. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Bakın tam ortadan başladık. Şöyle bir baş kısma doğru kaydırırsak iyi olur. Şöyle bakın kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Girdim, aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Girdim, kapattım. Buradaki püf nokta zincirleri mümkün olduğunca sımsıkı çekmeniz arkadaşlar. Ütülerken de zincirlere dikkat ederek ütülemeliyiz. Bence riskli bir oya. Böyle devam edeceğiz şimdi. Bundan 7 tane yapacağız. Sonrasında ise bir zincir çekip ipimizi koparıp kalan ipleri yakacağız. Bu tarafa geçtiğimizde ise farklı bir renk kullanacağız. Şimdi ben bunu tamamlayacağım, ütüleyeceğim ve size göstereceğim inşallah.
Oyamızın bitmiş ve ütülenmişi bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Şöyle bakın, renk kombinini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben hiç sırayı bozmamayı tercih ettim. Turuncu, yeşil, sarı, turuncu, yeşil, sarı. O kendi kendine, burada turuncu ile yeşil oldu. Burada yeşille sarı. O kendi kendine döndürecek kendini. 3 renkle yaptığınızda renkleri bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Güzel oldu. Yapılası bir model oldu. Zincirleri düzgün çektiğinizde, düzgün ütülediğinizde bence elinizden çok güzel çıkacak oyalardan bir tanesi. Ama zincirler eşit olmuyorsa, çok dönüyorsa, zincirlerde sıkıntı yaşıyorsanız <laughs> böyle bir oyaya bence hiç kalkışmayın. Çünkü tamamen oyanın bütün numarası şu çiçeklerdeki zincirlerde diye düşünüyorum. Yapabilecek olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir yorum, bir beğeni hepinizden mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.